Biliyorsunuz Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu olarak bir vakıf kurduk. Bu vakfa bağlı olarak da ilk teknik lisemizi faaliyete geçirdik. Bundan sonra da meslek yüksek okuluyla bir butik bir üniversite kurmak için yola çıktık. Bu konuda faaliyetlerimizi, bilgimizi geliştirmek için önce Ankara'da hocamızın üniversitesini ziyaret ettik. Onlardan bazı bilgileri aldık. İnşallah önümüzdeki en kısa zamanda bu projelerimizi gerçekleştirmek için kamuoyunun önüne çıkacağız.
Denizli Sanayi Bölgesi kapsamında bir üniversite kurmak istediklerini anlattı. Çok başarılı bir lise çalışması zaten yapılmış, teknik lise. Onun üzerine bir sanayi bölgesinde butik, kendisi de o kelimeyi kullandı, o kelime önemli, butik bir üniversite kurmak niyeti güzel bir niyet. Bu OSB'nin içine OSB ile yakın çalışan bir butik üniversite kurulması güzel bir fikir. Biz de böyle bir deneyimden geçtik. Yani dünyada diyorum, bir sanayi bölgesinin kurduğu ilk ve tek üniversitedir Ostim Teknik Üniversitesi. Bizim tanımımızla da dünyanın ilk ve tek sanayi üniversitesidir. Hani normal jargonda bizimki bir teknik üniversite, Ankara'nın iki teknik üniversitesinden bir tanesi. Fakat bizim yaptığımız tanıma göre bir sanayi üniversitesidir. Üçüncü nesil girişimci, yenilikçi dediğimiz. Bu laflar da beylik klişe laflar gibi gözükür ama bizim inandığımız şeyler. Buradaki deneyimlerimizi değerli başkanımızla, değerli sanayicilerimiz, başkan yardımcılarımız, yönetim kurulu üyelerimizle paylaşacağız. İnşallah faydalı bir şeylere emeğimiz, katkımız olmuş olur.